Arkadaşlar Ankara'dan herkese merhaba. Şimdi okullaşmada önemli bir adım daha. 5 yaş zorunlu eğitim kapsamına alınıyor denildi. Cumhurbaşkanlığı'nın yıllık programına göre erken çocukluk eğitiminde 5 yaş zorunlu eğitim kapsamına alınacak. Afet riski taşıyan 1500 eğitim binası güçlendirilecek. Şimdi okul öncesinin zorunlu eğitime alınması ne demek? Bu diğer branşları nasıl etkiler? Okul öncesi öğretmenliğini nasıl etkiler? Şimdi bunların üzerine değerlendirmelerde bulunacağız. Şimdi bu zaten Ziya Selçuk Bakan'ın olduğu zamanlarda 2023 planlarına alınmıştı. Yani bu şu anda gündeme gelen bir şey değil. Hatta şöyle bir şey de olmuştu. Ziya Selçuk'un bakanlık yaptığı zamanlarda ondan da bahsedeceğim. Ama şu anda son günlerde gündemde olan şey 2023 yılı Cumhurbaşkanı yıllık programında belirlendi. Buna göre erken çocukluk eğitimde 5 yaş zorunlu eğitim kapsamına alınacak. Esnek zamanlı, bakın burası önemli arkadaşlar, ve alternatif erken çocukluk eğitim modelleri oluşturulacak. İhtiyaç duyulan ilave derslikler yapılacak. Bu ne arkadaşlar? Esnek zamanla çalışan kadınların, ailelerin çocuklar için alternatif erken çocukluk eğitim modelleri oluşturulacak denmiş. Bu da dediğim gibi farklı saatlerde gönderebilecek olan, vardiyalı çalışan aileler için yapılmış olan bir plan program. Şu anda hala daha üzerinde çalışılıyor. 2023 yılında ne zaman olur arkadaşlar bu? Bir dahaki eğitim öğretim yılında, yani 2023 Eylül ayına kadar şu anda komisyonlar bunun üzerinde hummalı bir çalışma yapmakta. Peki şunlara da bakalım. Şimdi ne denmişler arkadaşlar? Bakın 20. Milli Eğitim Şurası'nda okul öncesi eğitimin zorunlu ve ücretsiz olması gerektiği önerildi. Zaten sürekli gündeme gelen bir şey. Ama yapılması birazcık zor. Neden zor diye sorun arkadaşlar. Bakın madde ücretsiz ve zorunlu ibareleri eklenmeden oy çokluğuyla kabul edildi. Yani zorunlu olacak ama ücretsiz ve zorunlu ibareleri eklemeden oy çokluğuyla kabul edildi. Yani bu şurada alınan bir karar. Yani 2021 yılında alınan bir karar.
Şimdi okul öncesinin zorunlu olmasının önündeki en büyük engel taşımalı eğitime geçilmesi. Nasıl ki ilkokul öğrencileri farklı köylerden taşımalı eğitimle okullara geliyorsa, şimdi okul öncesi zorunlu olduğu zaman taşımalıya okul öncesi öğrencileri de eklenecek. Bu da ne demek? Servis sayısının artması demek. Daha fazla maliyet demek ve ilkokullarda hostessiz olan araçların ana okullarında, ana sınıfı yaşındaki okul öncesi çağındaki çocuklarda hostessiz minibüsün o aracın hareket edememesi. Yani oldukça maliyetli bir işlem. Yapılamaz mı? Elbette ki yapılabilir. Yapılacaktır da zaten. Önümüzdeki süreçte 2023'te bu kapsama alındı. Yani altyapısı hazırlanacak bu süreçte. Farklı modeller üzerinde çalışılıyor. Ama nasıl olur? Nasıl hayata geçer? Tabii ki de kimse bilmiyor. Herkesin akıllarında soru işareti var bu konuda. Bir de arkadaşlar okul öncesinde ücretsiz zorunlu hale gelmesi ücretsiz olması anlamına gelir. Bütün materyal, kağıt, kalem, boya, karton gibi tüm masraflarını devletin karşılaması gerekiyor. Bunlar da oldukça maliyetli şeyler. Bunların parası velilerden istenmekte ya da aidat parası toplanmakta okul öncesi yaş grubundan. Mesela diyor ki zorunlu eğitim kapsamındaki ilkokul, ortaokul ve liselerdeki öğrenci oranlarının %100'e ulaşmadığına işaret edilerek zorunlu yazınca zorunlu olmuyor savunması yapılması dikkat çekti. Yani öylesine mi zorunlu olacak acaba diye de insan düşünüyor. Okul öncesi eğitime ilişkin madde zorunlu ve ücretsiz ibareleri eklenmeden oy çokluğu ile kabul edildi. Tartışmalarda bazı üyeler okul öncesi eğitimde çeşitli yöntemleriyle velilerden para istendiğini, devlet okullarına ücretsiz olduğu yönündeki düzenleme sahaya yansımadığını söyledi. Maalesef ki bu şekilde. Bu yönde görüş bildirenler arasında okul müdürlerinin yer alması da dikkat çekti.
Diğer husus arkadaşlar, işte taşımalı eğitimde konuşuldu komisyonda bazı üyeler köy okullarının sürekli açık tutulmasının tavsiye kararları arasında eklenmesini istedi. Ancak bu öneride tartışılan madde eklenmedi. Komisyonda kabul edilen tavsiyeler bugün yapılacak toplantıda oylamaya sunulacak denmiş. Arkadaşlar, zorunlu olması demek okul öncesi öğretmenliği bölümü için evet atamaların artması güzel bir şey demek. Fakat altyapı olmazsa hem öğretmenler için hem öğrenciler için de eğitim öğretim adına çok olumsuzluklar taşıyan bir mekanizma haline gelecek. Ama atamaların artış hızı yönünden evet çok iyi bir artış gösterecek. Diğer branşlar ne yapacak? Aynı oranda diğer branşlarda da bir düşüş olacak arkadaşlar. Birisi artarken birilerinin, bazı branşların düşmesi gerekiyor mantıken. Yani bir yere arttırmak için elinde senin 20 bin veya 30 bin kontenjan hakkın varsa, böyle planladıysan sen bunun 10 binini, %30'unu mesela okul öncesine veriyorsan yani pastadan diğer branşlara %60, %70'lik bir dilim kalır. Yani 20 bini de diğerine dağıtırsın. 10 bini 20 bin yapıyorsan 10 bini okul öncesine verirsen 10 bini diğer branşlara dağıtman lazım. Ve bu şekilde de birçok branş olumsuz etkilenecek. Şu anda arkadaşlar dediğimiz gibi okul öncesi 2023'te, yani Eylül ayından sonra zorunlu eğitime geçilmesi planlanmakta. Şu anda değil arkadaşlar. Şu anda zorunlu olduğunu söyleyenler olmuş. Şu anda değil ama üzerinde çalışılıyor. Sona gelindiğinde, komisyonlar çalışmalarını bitirdiğinde zorunlu eğitime geçilecek. Ne olur? 2023'ün Eylül olur arkadaşlar. Muhtemelen o zamanlara denk gelecek. Nasıl olacak esnek programlar? Herkes, bütün uzmanlar bunu bekliyor. Ve yani seneye olmadığını varsayalım. Bir takım değişiklikler oldu diyelim. Bakan değişikliği oldu, farklı şeyler oldu. Ve ondan sonraki sene olacak.
Yani çünkü okullaşma artıyor. Zorunlu eğitime geçmek için yapılıyor bu çalışmalar. Fakat dediğim gibi taşımalı eğitim sorunu nasıl çözülecek? Bu da akıllarda soru işareti. Yani ve ücretsiz olma konusu da var. Çok kapsamlı bir çalışma gerekiyor. Dediğim gibi sadece zorunlu olsun diye geçilirse birçok kişi bundan olumsuz etkilenecektir. Eğitim öğretim adına kalitesiz bir ortam oluşacaktır. Ve atamalar konusunda da diğer branşlar çok olumsuz etkilenecektir. Sadece burada faydalanan, yani atama konusunda okul öncesi öğretmenliğinin artışta olması olacaktır. Yani zorunlu olduğunda 10.000 arkadaşlar hiç de hayali olmaz 10.000 atama. Yani şu anda da konuşuyoruz zaten. O zaman da 5-10 bin arasında atamalar devam eder birkaç yıl. Dediğim gibi Ziya Selçuk da demişti. Okul öncesi eğitim 2023 hedef olarak konulmuştu. Beklenen ve istediğimiz bir şey. Ortaya çıkan salgın süreci bu konudaki ilerleyişimizi yavaşlattı demişti. Daha sonra da Bakan Özer gelmişti. O da bunu devam ettirdi. Bakalım arkadaşlar, yakından takip ediyoruz. Gelişme olduğunda paylaşacağız. Görüşmek üzere.